Bahar analizime hoş geldiniz. Bu videoda sezon finaline çok yaklaşan Bahar dizisinin büyük sona doğru giderken yaşatacağı heyecan dolu senaryolardan bahsedeceğim. Haydi başlayalım. Bahar, idealist avukat Ayhan Liberte sayesinde Timur'a açtığı boşanma davasında çok sağlam adımlar attı. Ellerine iki tane koz geçti. İlki Parla'nın Timur'un kızı olduğuna dair DNA testi. İkincisi yangın sırasında Timur ile Rengin'in görüntüleri. Bu somut deliller Ayhan Liberte'nin elinde adeta tüm gemileri yakmak için gün bekleyecek. Boşanma konusundaki iyi gelişmelere nazaran Bahar'ın hastalığının nüksedecek olması olayların seyrini değiştirecek. O bomba konudaki sürpriz detaylara birazdan geleceğiz. Şimdi Rengin Bahar arasındaki gerilimi arşa çıkartacak sebebe gelelim. Umay ile Parla arasında fiziksel şiddete varan bir yüzleşme gerçekleşmişti. İşte o yüzleşmenin hasarı tek taraflı olacak ve Parla'nın kolu alçıya alınacak. Öfke dolu itiş kakış sırasında bileği çatlayan Parla Rüzgar ile hastaneye gidecek. Bu sırada kötü haberi alan Rengin telaşla kızının yanına gidecek. Hali hazırda resim sergisine kısa bir zaman kalmışken kızı Parla'yı kahreden alçı yüzünden Rengin sinirine hakim olamayacak. Rengin Bahar'a karşı tabiri caizse açtı ağzını yumdu gözünü deyimini hayata geçirecek. Hatta sinir içinde alev alev olan Rengin bu olayı birebir olarak Umay'a da sıçratabilir. Tüm bu kaos ortamının ortasında kalan Timur'u ise apayrı bir felaket bekliyor. Annesi Nevra. Geçtiğimiz bölümde Necmettin'e telefonuyla ulaşamayan Nevra önümüzdeki bölümde hayatının şokunu yaşayacak. Meğerse Necmettin'in hayatında kendisinden öte bir kadının daha olduğunu öğrenecek. Böylelikle Nevra'nın ikinci kadın kaderi yıllar sonra depreşecek. Yıllar önce kocası Aziz, Selma ile olan ilişkisi yüzünden Nevra'dan ayrılmak istiyordu. İşte şimdi de ona benzer bir durum Necmettin üzerinden yaşanacak. Olayın hezimeti yalnızca bununla da kalmayacak. Hatırlarsınız ki Nevra, Necmettin'in söylemiş olduğu arsaya kredi çekerek büyük bir yatırımda bulunmuştu. En nihayetinde Nevra dolandırıldığını da öğrenecek ve hem maddi hem manevi darbeler almış olacak. Bu saatten sonra Timur ile Nevra'yı mülksüz, parasız, sıkıntılı bir yol bekleyecek. Tek şansları Bahar'a kalan ev. Ev için her şey mübahtır diyen ana oğlun trajikomik anlarına şahitlik edeceğiz. Son olarak Bahar'ın ölümcül hastalığı nüksedecek. Yangın anında yaşadığı solunum sıkıntısı ve üzerine Timur'un ard arda yaşattığı duygusal yüklere Bahar'ın vücudu daha fazla dayanamayacak. Karaciğeri yüzünden hastaneden iznini isteyecek ve tekrar stres dolu hastaneye yatış mücadelesi başlayacak. Öyle ki Evren'le arasına mesafe koyan Bahar artık istese de ondan kopamayacak. Çünkü Evren hastasıyla yakından ilgilenecek. Büyük sezon finaline doğru hızla giden dizi seyir zevki yüksek konularla karşımıza çıkmayı planlıyor. Özellikle dizinin başladığı yere geri dönecek olması, yani Bahar'a bir kez daha karaciğer naklinin yapılacak olması ilk serüvene nazaran bu sefer bambaşka olmasını sağlayacak.
Çünkü öyle bir denge terazisi var ki sonucu kestirmek çok zor. Bu kez Bahar'a ciğerini kim verecek sorusu yankılanacak. Herkesi şaşırtan bir isim bu olayda baş gösterebilir. Zevkle izleyip göreceğiz. Bahar analizim buraya kadardı. Peki sizin görüşleriniz neler? Bahar'a kimin ciğeri nakledilecek? Haydi yorumlarda buluşalım. İyilikle ve sağlıcakla kalın.